Yusuf Kaplan, kaybedecek vaktimiz yok. Başkanlık sistemi şart. Türkiye'de parlamenter sistemin değişmesine karşı çıkan bir lobi var. Dışarının, özellikle AB'nin sözcüsü ve gözcüsü gibi çalışıyor bu lobi. Bu lobi sistemin değişmesini istemiyor. Şunun için, Türkiye'de görünüşte tıkır tıkır işleyen bir parlamenter sistem yürürlükte. Ama görünüşte yalnızca. Parlamenter sistem, Ali Cengiz oyunu. Gerçekte tam bir göz boyamacadan ibaret her şey. Cumhurbaşkanlığına sorumluluk vermeyen ama inanılmaz yetkiler veren, buna mukabil parlamentoya sorumluluk veren fakat yetki vermeyen bir Ali Cengiz oyunu gibi işletilen, dışarının sözcüsü ve gözcüsü bürokrasi ve teknokrasinin işi götürdüğü absürt bir sistem bu. Cumhurbaşkanına büyük yetkiler verilmesinin nedeni şu, bütün cumhurbaşkanlarının asker kökenli olacağı düşünülmüş. Özal'la birlikte bu yılan hikayesi gibi kurulan, kurgulanan ve halkın iradesinin aleyhine işletilen vesayet rejimi çatırdadı ilk kez. Gül'le ve özellikle de Erdoğan'la birlikte Cumhurbaşkanı'nı halkın seçmesiyle de çöktü fiilen. Vesayet sistemi çöktü fiilen. Şimdiye kadar küresel sistemin güdümünde vaziyeti idare eden bir sistem vardı ülkede. Hiçbir bölgesel ve küresel iddiası olmayan güdümlü bir sistemdi bu. İşte bu vesayet sistemi One Minute'den itibaren çöktü fiilen. Türkiye rahmetli Erbakan'dan sonra vaziyeti idare etmek yerine idareye vaziyet edecek, halkın iradesini bütün kurumlara yansıtacak, medeniyet iddiasını yeniden hatırlayarak bütün dünyaya adım adım, aşama aşama sunacak bir yolculuğa soyundu. Erdoğan görünüşte Batı İttifakı'nın bir üyesi olarak batılı kurumlarla ilişkilerini sürdürdü Türkiye'nin. Fiilen de böyle oldu büyük ölçüde. Ama gerçekte siyasi olarak rahmetli Erbakan tarafından çerçevesi çizilen, küresel kurumları hayata geçirilen başka bir yolculuğa doğru kulaç atmaya başladı Türkiye Erdoğan'la birlikte. İslam dünyasını 100 yıllık yattığı kış uykusundan uyandıracak, bağımsızlığa kavuşturacak zorlu bir yolculuk. Türkiye'nin yörüngesini bulma yolculuğu. Vesayet rejiminin kalıntıları, Batılıların uzantıları laik elitokrasi, bürokrasi ve teknokrasi, Türkiye'nin ite kaka güç bela çıkmaya çalıştığı medeniyet yolculuğunu Türkiye'nin eksen değiştirmesi olarak görüyor. Oysa bu, Türkiye'nin yörüngesini bulma yolculuğu, Türkiye eksenini medeniyet iddialarını terk ederek küresel sistemin cephe ülkesi olarak Batı hegemonyasının taşeronu rolünü oynamayı kabul ettiğinde kaybetti asıl. Türkiye, 1000 yıllık dünya tarihini yapmasını mümkün kılan medeniyet iddialarına yeniden sahip çıkamazsa, parçalanmaktan ve yok olmaktan kurtulamaz.
Yeni bir dünya kuruluyor. Siyasi, coğrafi, stratejik, bölgesel ve küresel haritalar yeniden çiziliyor. 100 yıl sonra karşımızda bambaşka bir dünya olacak. Türkiye tam bu noktada tarihi bir yol ayrımının eşiğine gelip dayanmış durumda. Ya medeniyet iddialarına sahip çıkarak tarihin yapılmasında kurucu bir aktör olarak kilit rol oynayacak ya da bütün tarihi derinliğini, medeniyet birikimini inkar etmeyi, Batılıların taşeronluğunu sürdürmeyi tercih edecek ve parçalanmaktan ve tarihten çekilmekten kurtulamayacak. Tam bu noktada Türkiye'nin önündeki en büyük takoz, celladına aşık, kendi kültürel dinamiklerini, medeniyet birikimini ve tarihi derinliğini inkar etmeyi marifet sanan Türk aydınıdır. Bedenen burada, zihnen batıda yaşayan bu seküler Türk aydını ne batıyı, batının 100 yıllık hedeflerini biliyor, ne de bu topraklarla ve bu toprakların çilekeş insanıyla ilişki kurabiliyor. Anahtar Türkiye'de. Küresel güçler dünyanın gelecekte alacağı şeklin anahtarının Türkiye'nin elinde olduğunu bizim salak ve asalak entelijansiyamızdan çok daha iyi biliyorlar. O yüzden küresel savaşlarını ve stratejilerini Türkiye üzerinden Türkiye'nin yeniden gelişini durdurmak amacıyla gerçekleştiriyorlar. Dün biz gittik, onlar geldi. Yarın biz gelince onlar gidecek çünkü. İşte bu yakıcı gerçeği göremeyecek kadar salak ve asalak, zihnen ve ruhen batıya hem de Katolik nikahıyla bağımlı Türk entelijansiyası. Oysa insanlığın diriltici bir soluğa ihtiyacı var. Bu soluğu biz üfleyebiliriz yine yeniden. Yalnızca biz. Biz yani insanlığın yükünü omuzlarında taşıdığı şuuruyla nefes alıp veren özelde Anadolu kıtasının çocukları, genelde gerçek özgürlüğüne kavuşacak Müslümanlar. Türkiye'nin bu ülkenin halkının 1000 yıllık çileyle kardığı mayayı, bulduğu ruhu yeniden hayata geçirmesini sağlayacak bir medeniyet yürüyüşüne soyunmasını engelleyecek şekilde kurgulanan bu vesayetçi parlamenter sistemle gitmesi mümkün değil. Kaybedecek vaktimiz yok. Acilen başkanlık sistemi. Türkiye'nin kaybedecek vakti yok. 10 yılda 100 yılın tohumlarını ekemezsek her şey biter. Bize umut bağlayan mazlumların umutları da suya düşer. O yüzden bürokratik ve teknokratik küresel vesayet rejimine tekmeyi vuracak, hızlı karar alıp süratle uygulayacak başkanlık sistemine geçmesi lazım Türkiye'nin hızla. Şimdiye kadarki 15 yıllık süreçte ekonomisini büyüttü, stratejik hedeflerini büyüttü, ufkunu medeniyet coğrafyasına kadar genişletti ve bunun karşılığını da üretti. Erdoğan korunaklı bir duvar ördü böylelikle. İçeriden ve dışarıdan yapılan saldırıları püskürtebilecek, oyunları bozabilecek kadar korunaklı bir duvar bu. Dalga kırıldı yani. Erdoğan'ın da açıkça iyi ki de itiraf ettiği üzere medyada, kültürde, eğitimde, şehircilikte ve gençlikte ihmal edilen ve dağ gibi biriken sorunların, yanlışlıkların üzerine daha emin adımlarla, kısa, orta ve uzun vadeli atılımlarla gidilebilir artık. Şimdi dalga kurma zamanı.
Ama rasyonel, dikkatli adımlarla geleceğe adım adım inşa etme zamanı. Türkiye bu süreçte küresel ölçekte büyük zorluklarla, engellerle karşılaşacak. Türkiye'nin bu süreçte izlemesi gereken yol haritası ve stratejisi şu olmalı. Kaş yapayım derken göz çıkarmadan, adım adım, aşama aşama ama büyük yanlışlıklar yapmadan geleceğe kuracak, tarihin akışını şekillendirecek, sakin ama kendinden emin bir şekilde yörüngesini bulmak, istiklal ve istikbal mücadelesini engelleri birer birer aşarak nihai noktaya ulaştırmak. Türkiye'nin dikkatli ve zekice bir stratejiyle yörüngesini bulma yolculuğu insanlığa da nefes aldırır ve 100 yıl sonra Türkiye insanlığın nefes borusu olacak. Allah'ın lütfu, keremi, inayeti ve yardımıyla elbette. O yüzden hem büyük hatalar yapmaktan kaçınmak, hem de yörüngemizi bulacak uzun soluklu bir medeniyet yolculuğuna soyunmak zorundayız. Onun için de bir yandan ekonomik ve stratejik hedefleri büyütürken, başta kangrene dönüşen eğitim olmak üzere kültür, medya ve gençlikte yapı taşlarını döşeyecek, dalga kuracak, insanlığın umudu olacak atılımları da vakit kaybetmeden hayata geçirmek gerekiyor vesselam. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.